Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Brawl Stars oynayacağız. Biliyorum diğer bölüm birazcık kısa olacak ama artık kısa olmayacak. Yeni bir şey diyor. Bakalım ne. Yeni bir şey yok. Arkadaşlar. Kadar kutular. Neyse. Arkadaşlar şimdi diğer hesabımda oynayacağız. İlk bu hesabımda iki kere oynamıştım. Şimdi diğer hesabımda yapacağız. Hemen gidiyoruz. Bilmeyenlere yaptığım şeyleri yapın ve yeni hesabınızı kurun. Arkadaşlar.
Let's settle this beef.
Kadının Kral Savaşı sezonu sona erdi. Oh. Ve bana diğer hesabını açmıştım. Bakalım ne çıkacak. Ve ı. Umarım bu karakter çıkar. Sizin şansınız. Kostüm mü? Vay be.
Time to make a splash.
Bir şey olmaz. Kanju. Hı, tamam. Arkadaşlar bir şey olmaz, bir şey olmaz, tamam. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi bak burada da var bir tane. Bu da mega sezon kutusu. Baksanıza efendim. Bu ikisini sizin için açacağım. Ve bu sizin için geliyor. Bakın siz şu anda kaç tane? on iki. Aha yok. Kostüm arkadaşlar. Bu kostümü ben seviyorum. Ben bu kostümü seviyorum. Taş devrindeymiş. Arkadaşlar şimdi efsanevi. Efsanevi. Bu sefer de herkes için açıyorum. Allah için açıyorum. Bakın ne çıkacak. Allah için açacağız arkadaşlar. Şimdi herkes buraya her izleyen herkes Allah için, peygamberler için ve ben üç, iki, bir. Ne çıkacak? Willow kostümü geldi.
Hearing people's fears is music to my ears.
Akrep de. Arkadaşlar siz hiç denizde deniz arası gördünüz mü? Gördüyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Gördüyseniz yorumlar yazın. Neymiş? on beş sekiz sekiz zaten seviyor. Arkadaşlar şimdi hemen size gösteriyorum. Başla. Bakalım ne olacak? Hemen giriyoruz.
Arkadaşlar kimi seçsek acaba? Ben, ben bunu seçiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar baş oldu şu anda. Zero da çok seviyordu ya. Bitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar olamadık. Birazcık A F K bekleyeceğim. Ben A F K kaldım. Ödülün destekleri de almayı da alır. Sadece bir finalde bir. Ama arkadaşlar evet aldım. Evet, diğer evet diğer şeyimiz. Gel. Arkadaşlar bir vurun arkadaşlar. Puh. Evet. Aferin. Evet. Bir saat ağzıma kesin kullanacağım. Öldü. Bağlı sizi okul öldürmemiz lazım. Hem çok zor şey. Şuraya yollayanlar. Bakın bu çok kötü bir hesap ama çok arkadaşlar.
O görevler almış. Arkadaşlar iyi. Roblox ve Roblox için söylemiştim. Maalesef olduğunu. Hemen arkadan bunu kayabiliyorum. Burada bunları kayabiliyorum. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Bu kadar. Herkese bay bay diyoruz. Bay bay.